Konya'da üç yıl önce traktörü çalınan çiftçi sosyal medya aracılığıyla çalınan traktörünü tespit etti. Konya'da üç yıl önce traktörü çalınan otuz yaşındaki Muhammed Işık, sosyal medya uygulamasında video izlerken çalınan traktörünü başka birinin kullandığı videolarla karşılaştı.
Çıkmayan lekeler vardı ve kayaz yazısı hala dördüncü ayında mısır ekimi yapılır diye piyasaya ekim yapıyor. Traktörün üzerinde
Videoları paylaşan kişiye ulaştığını anlatan Işık yaşanan süreci anlattı.
sosyal medyada traktörümü paylaşımlarını gördüm. Bir kişinin paylaşımını gördüm. Traktörümü ben e, kamera şeyimde olsun, e, videolarımda olsun, e, aynasında olsun kolilerim duruyordu. Hala aynı şekilde kolilerim duruyor. Bunun üzerine ben kalkıp Polatlı'ya gittim. Polatlı'da bu kişiyle görüştüm. Traktörünü bizzat e, ben aldığımı ama bu kişilerin ruhsatını bana veremedikleri için ben tekrardan bu traktörü satmak gereğinde bulundum diye bizzat bana kendisi söyledi.
Savcılığa suç duyurusunda bulunduğunu belirten Işık, traktörünün bir an önce bulunmasını istedi.
Söylüyor. Traktörü ben satın aldım diyor. Bana ruhsatını veremediler diyor. Ama bu kişiyi ben söyleyemem diyor. Ben de bunun üzerine e, Polatlı'daki savcılığa başvuruda bulundum. Şu an traktör yok.
Onda yok.
Kimde olduğunu bilmiyoruz.
O da başka birisine satmış herhalde ya da verdi.
Ya kendisine ya başkasına sattı. Bununla ilgili bir şey söyleyeyim ama traktörü satın aldığını söylüyor. üç yıldan beri e, bu kişi iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi üçte videolar çekmiş. Bu videolar bende duruyor. İçinde kendisi sürerken. Yani bu kişi üç yıldan beri benim traktörümü kullanıyor. Kuşlar olsun, başka kişiler olsun, tarla...